Erdoğan'a selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunlar kuzu oğlakladı mı?
Oğlaklar da bunlar şu anda içeride.
Oğlaklar nerede?
Onlar da insanlar dışarı. Bunlar sadece yarım saat sonra sadece de.
Emzirmeye salacaksın mı?
Elleme oğlum, elleme.
Maşallah maşallah maşallah.
Bunun yarısı yoz, hani bu sene sürüye katıldı.
Mallar kabadayı. Boylu post. Ne oluyor la?
Bunlar işte yirmi günlük yavru.
Kaç oğlak var Erdoğan'a?
Şu anda altmış tane oldu, kırk tane hata olacak işte yüz oğlak olacak.
Küpeler ne zaman vuracak bunlar Erdoğan'a?
Bunlar Mayıs'ta olur.
Tam Mayıs'a kadar gelmezler mi?
Oğlak Mayıs'ta olur. Bunlar hata doğum bitmedi yani. Şu, tabii canım, bu tam doğumun üstünde değil.
Devam ediyor mu doğum?
Ne? Hangi ne?
Mayıs'ta da küpe takımı zamanı.
Birer mi kuzuladı, ikişer var mı?
Birer birer iki olmaz.
Alış dayı. En çok şu beyazı sevdim ben.
Ekiz bakamaz zaten burada.
Allah teki.
Maşallah.
Bunlar işte yirmi günlük.
Daha yirmi günlük bunlar.
yirmi günlük, yirmi günlük. Yani haftalık da var, günlük de var. Onlar şimdi daha onları bak daha iki günlük orada var.
Allah bereketini arttırsın Erdoğan'a.
Ya işte azalttım yüz elli mal alarak oğlum. İçeride.
Azalttın ya. İnekleri kodun davarlarla uğraşıyorum.
İnek. Ya inek, inek yapalım dedik, o da olmadı. Ş- şeyi saldın mı oğlum?
Kadir Ağa, ne oğlakları zapt edemezsin.
Gel gel, yürü sadece Kadir Aga. İki dakika.
Dur dur saracağız.
Murat sen gel, Murat gel sen buraya. Gel onlar sadece çocuklarla oynuyor.
Gel yanıma.
<laughs>
Gel yanıma.
Yemlemeye mi gidiyorlar?
Sal oğlum onları. Aç.
Salayım mı dayı?
Açın oğlakları da gari.
Oğlakları da mı salıyorum?
Bura, burası lan da gel.
Çobanın ağırlığı bu. Dağda alacağı bu. Ya bu küçük üreticiye, bu dağda yörüye destek ne olacak? Bizim dediğimiz o. Bunları getirin bir çiftçi toplantısına. Hadi Tarım Bakanım. Hadi öyle bir göster kendini. Hem sen kahraman ol, hem Cumhurbaşkanımız kahraman olsun. Hadi, hadi. Vahit Bakanım. He? Ne diyeyim bu işe? Kahramanlık yaptırmazlar mı sana? Esas bu dağda yörükler, Türkiye'nin mayası olan bu yörükler hep rezillik mi çekecek arkadaş? Kaderinden var bu yörükten. Aleyküm selam. Hepinize selam aleyküm abiler. Ramazan Aygün abi. Herkes iş tamam tamam. Problem yok dedik ya. Yalnız olan yağlı şeyi yedi Kadir'a. Olan tabağı yedi eti. Ya bana bir sıkıntı geldi diye biraz kolonyaladık, ovaladık elini ayağını. Yıkıldı oraya, kalkamadı. Az önce siz yaranla gör, telefonumun şarjı bitti. Çekecektim de. Elini kolunu arkadaş ovaladı Kadir Ağa'yı biraz. <laughs> Kadir Ağa öyle kendine geldi. Öyle yazdı vallahi, olan yağlı yedi yukayı ya bana diye bir şeyler oluyor diye. Mevlüt Deveci abi sağ ol, Allah razı olsun. Yok abi e, iyi bir erkeç bulamadık burada da. Erkeci halledeceğiz ya, bir durun bir halledeceğiz, tamam yüklenmen Kadir Ağa'ya. Zaten az önce yıkıldı gebere yazdı. Çok yedi değil mi, ondan oldu değil mi?
Yesin ya, sıkıntı olmaz.
Ama öyle yazdı ya la.
Valla dokanlı demek ki yağlı olunca.
Vallahi çok yedi. Ondan oldu. Arkadaş bu dağda ne yiyor bu? Arkada çalı var mı iyi kötü?
İyi kötü var.
İyi kötü var. Oho bu karlı dağlar. Nerenin dağlar onlar?
Ta şurası Saklıkent bak.
Saklıkent.
Karlı'dan altı.
Şu gördüğümüz yer Saklıkent Antalya'nın.
B dağları.
Tavuk kulenin olduğu yer. Ortada harman gibi yer. Orada bir kule var.
Ha, Saklıkent'in Antalya öbür tarafı Antalya'yı görüyor yani.
O tarafı Antalya'ya görüyor. O Saklıkent'e Üsküdar akşam oldu orada.
Şu taraf, bak şu taraf Elmalı.
Elmalı ha.
Sağ taraf. Şunun arkası Finike. Karlı.
Finike bu, burada. Saklıkent de burada abi.
Şu iki dağın arasından çıktı mı Tahtalıbel.
Ora, ora Antalya yolu işte. Buradan elli beş kilometre.
Ne de yani Erdoğan'a kolay gelsin. Yani hayvancılık kolay bir şey değil.
Yemsiz veriyoruz abi.
Hiç yem vermen.
Yok yok.
Sılajla saman karıştırıp veriyoruz.
Sılaj Yok yok Murat. Büyük birlik bir şey yok.
Sılaj var, saman var.
Sılaj saman var.
Islayın, ıslamışın.
Yok.
Yem karmayla.
Daha
Yem karmada mı?
Yem karma yok da amcamın var, onunla karıyor.
yem vermeden.
Amcankını kullanıyor.
Hani o rüzgardan dökemiyoruz biliyor musun?
Davar zayıf abi, zayıf. Adam ne alsın, yem veremeyin diye duymayın.
Doğum yapıyor ya. Doğum içindeyiz ya.
Yem de veremeyin.
Zaten yılda bir ay iki ay veriyorduk. Onunla bir sene hiç veremedik. Yılda bir ay iki ay bunun yemi. E, doğum.
Arpa verdi işte.
Abi e, şey kesimlik e, e, erkeş burada ahırda var da bel tam dolu değil Kadir ağa.
Yaz bir tane arpa verdi bitti.
Az dolu istiyor. Kısır geçi de zayıf zaten. Bakacağız bakacağız. Kadir Ağa yattı kalktı. Olan eti yedi yedi şimdi de orada.
İşte oğlakları oraya koyduk.
Fırıncı dayı senin iş nasıl?
Şükür iyi idare ediyor.
He? Fırın nasıl, iyi mi?
İyi iyi.
Bu dayım da fırıncılık yapıyor Finike'de. Finike değil mi?
Da var.
Bir iki
Da var.
Davarda var mı la?
var.
Sattı gitti de var da fırıncı yap.
Var var mayasını kesmez canım davarın.
Yani bırakamayın yani.
Bırakmıyoruz.
İsmet Çelik.
İyi kötü Erdoğan bakıyor, yemine karışmıyor, samanına karışmıyor.
Allah razı olsun.
Ölüsüne karışmıyoruz, derisine sormuyoruz.
Ya bir de şu canlı yayında karaylar ya. Bir kızıyorsun.
Ya oğlum
Adam izle yaptırır karayı.
adamı ara.
Abi burası nere mi? Abi söyle bura nere?
O zaman Yalınlı Gediği köyü.
Bozova Yalınlı Gediği köyü. Korkuteli'nin. Korkuteli, Antalya Korkuteli. Bozova Yalınlı Gediği.
Burada güzel keklik olur Murat.
Olur. Keklik olur.
Burada sabah öterler.
Öter. Öter doğru.
Taş, taş da olur keklik.
Alın ovada bu arkadaşlar.
Ova bu bakabildiğin kadar bak da Antalya'da ova.
Ama su yok ovada.
Su yok, derde derman su yok.
Su yok. Ovada hiç su yok. O, bu seralar neyle sulanıyor aga?
O son taşlar var onların onlarda. Yani
Bu küçük köy ovası mı bu? Büyük köy ovası mı?
Büyükköy.
bu büyük köy devamı küçük köy. Ta, ta sonu yazır bak bunu, ta sonu.
Büyük köy, küçük köy ovası. Sonu ha bildiğimiz yazır bizim Korkuteli yazır.
Ta, ta Korkuteli yazır. Yaz köyler de var arada.
Abi teke eti kokar. Siyek olursa kokar. Şimdi kışın kokmaz teke. Doğru mu abi?
Onu yüzerken tostursan kokar abi.
Ağustos'ta kokar. Teke Ağustos'un yirmisinde kokar.
Eti kokmaz onun.
Kadir Ağa'ya dedim ben teke erkek adam kokar dedi Kadir Ağa.
Kızmaz.
Eti kokmaz abi onun.
Eti kokmaz mı?
Yüzerken tüylerini testirsen eti o kokar.
Ha değdirmeyeceksin yani.
Ya onu bilen zaten siyek teke keser abi, tadını bilen.
Siyek tedir.
Ama kendi yüzer.
Siyek tekenin tadı daha mı iyi olur? Yüzmesini bilirsen.
Daha iyi olur ama tosturmayacaksın kılını.
Yetişkin oluyor.
Anladım, anladım.
Kılı kokar onun, şey dışı kokar, içi kokmaz.
Anladım. Usta biri kesecek, yüzecek.
He. Hani hiç kılını tosturmasan kokmaz.
Kadir Ağa ne zaman canlı yayına geçiyorsun? Elinde bir telefon. Vallahi billahi.
Yenge arıyor herhalde.
Yok, o tansiyonu düştü arkadaşlar.
Kavrukmuş o ya. Çok daha dönüyor mu? Bak bu tünellerde yedi senedir bu tüneller işte Kumluca'dan getirdiler işte. yedi senedir yamaya yamaya altına mal edeyim bak. yedi senedir o naylonları yamayarak vallahi altında beş yüz geçi var bunun altında. İşte yedi senedir bu naylonun altındayım ben.
Şimdi bu adam tarımsal destekten çadıra mı başvursa buna ırıp bulurlar. Evrak, imar, cart, curt. Ama bizim yörük...
Yem şeyine gittim.
He?
Yem şeyine gittim kendim.
He.
Tapun yoksa gelmedi, çeviriyordu beni.
Yem için neye gittin?
Ziraat Bankası. Yem kredisi için.
Ne için gittin? Tapun yoksa gelmedi.
Tap, dedim yem kredisi alacağım, tapun var mı dedi.
elli tane de niye vardı?
Yok dedim. O zaman çıkmaz dedi. Hiç bakmadı bile adam.
Kefil mefil kabul etme ya.
Hiçbir şey sormadı. Tapun varsa öyle geldi adam. Tapun yoksa dedi çevir.
Sen kefil götürebilirdin. Traktörü verebilirdin.
Kefil de götürürüm. Tarlada gösteririm. Babamın üstünde tarla da var.
E bu bank tarladan kabul etmedi mi ki ipotek? Eder. Değil mi?
Ya ipotek demedim ben de, kendi üstüne yoksa gelme dedi bana.
Babamın var diyedin.
Ya onu demedim.
Ah benim derdini anlatabilecek köylüm yok ki ya.
Ya babam üstüne tarla var.
Benim
Verdiği otuz lira para.
benim köylümün derdini anlayacak da yok. Anlayabilen de yok. Ne anlayacak adam var muhatap, ne de anlayacak insan var. Ne de anlatabilen insan var.
Ya beş yüz geçiye yirmi beş lira para verdi. beş yüz geçi tarla, traktör, ev yatağı verdim. Bak dört yüz seksen geçi traktör, on dönüm tarla, evin araba verdim, yirmi beş lira yem kredisi verdim. Geçen sene elliye çıkardı, bu sene vermedi. Ben de yapılandırdım, ödemedim. Bile bile ödemedim. Vermiyor. beş yüz geçiye yirmi beş lira para veriyor. Ev var içinde, traktörü var içinde. Ben karıyı da dedim ben, karıyı da kaydedeceğim burada dedim valla. Yani karıyı da getiren onu da kaydedin dedim ben. Başka ne kaldı? yirmi beş lira para verdi. Abi dört yüz seksen geçi.
Ondan zaten kes.
Süleyman Demirtaş. Anlamadım.
Yani bunu anladın mı?
Ne edeceğiz biliyor musun abi?
Yapmayacağız. Taş, taş yesin ha.
Ne edeceğiz biliyor musun? Bize bir yetki verecekler.
Yani ben
Bize dokunulmazlık yetkisi verecekler bize bize. Sen çalıdan pinardan bir odun keseceksin. Öyle iki metre uzun olacak.
kısa olacak, kısa.
Kısa ama bize dokunulmazlık yetkisi verecekler. Bak ne ettiriyoruz bak. O odunla bir gireceğiz pinarla. Kısa odunla.
Ya.
Bak ne ettiriyoruz ama dokunulmazlık versinler bize böyle.
Perşembe günü müydü, cuma günü müydü? Arpa parası yatırıyoruz.
Kadının biri bilmeden gelmiş arpaya yazacak. Bağırıverdi kadın, azarladı.
Sıraya katmadı.
Gelen köylüye şey yapıyor orada. Artistlik yapıyor.
T M onun adamı mı?
Halk Bankası'nda.
Bağırdı kadına.
He. Senin ne işin var burada, sırana geç dedi. Kadın da bilemiyorum abam dedi.
Ağladı yazdı anamı değil mi?
Öyle, kadın biraz döndü gitti. Ben de bir şey demedim. Şimdi ikisi de bayan, sıkıntı olur diye.
Köylü müydü gelen kadın? Azaryan.
Köylü işte arpaya yazılmaya gelmiş.
Fırça yedi ha.
He.
Kodu gitti mi kadın üzüldü.
Ya döndü gitti, sırası geçmiş. Ya sıra falan alıyordu orada.
Vardı vardı.
Bağırıverdiler, sen burada ne geliyorsun dedi.
Yapacak bir şey yok.
Burada işlem yapılıyor. Niye şey yapıyorsun? Bir bağırdı.
Bağırmadan söyleyemez miydi?
Ya söyler ama niye söylemeyecek?
Ama illa bağırıyor ki evde kocasından dayağı yemişti.
Sanki orada
Memur kadın köylüden acısını çıkarıyor.
ya sanki
Karısından dayak yiyor. Köylüden acısını çıkar diyorlar.
ya sanki biz orada zorla şey yaptırıyoruz. Ya beğenmiyorsan yapma o zaman sen işini.
Aha. Gel buraya gel.
Sen zor.
Köylüye cevap veremez ya, ondan bağırıyor, azarlıyor, öfkesini. Tatmin oluyor. Ege olan tatmin ediyor.
Yani yaptığın işi beğenmiyorsan yapma.
Ege olanı.
Millet de sanki orada biz zorla bir şey yaptırıyoruz gibi bize surat yapıyor, şey yapıyor. Şunu şunu yap demiyor.
Sahipsiziz. Sahipsiziz. Samimiyetimle söylüyorum. Sahipsiziz. Yörükler sahipsiz. Bu kadar, başka bir şey demiyorum. Nerede kalıyor bu adam bakalım bir. Bu adam nerede kalıyor? Gelin bir bakalım. Buraya hiçbir Tarım Bakanı girmedi. Hiçbir milletvekili girmedi. Hiçbir siyasetçi gelip girip
Otur Kadir abi oraya bakın sen.
kalmadı. Lay keçeyi nereden buldun bu keçeyi?
E, keçi Afyon'dan bir yerden aldırdım onu ya.
Vallahi hakiki keçe la ya.
Hakiki canım, keçi hakiki. Kilimler de hakikidir bak karşında. Şimdi.
Pantolon yırtıldı bizim. Vallahi pantolon yırtıldı, diz çöktük. Bir tane vekilin pantolonu yırtılmaz diz çöküp de işte. Gene Murat'ın pantolonu yırtıldı diz çöktüğümüzde. Cart dedi gitti pantolon. Kadir abi baksana la.
Abo, al abi sen pantolon al.
Ayakkabı da yok bu bunun.
Ayakkabı da. Lay bu kilimler kök boyasından la.
Erkek bayanlar ya. Dedem öldü de evini atmışlar aynını çöpe de aldım geldim ben astım ya.
Çöpe mi atmışlar la?
E, çöpe değil de evin götüne atıvermişler.
yüz yirmi yaşında da elindekinin sahibi.
Bunun sahibi yüz yirmi yaşında mıydı?
E, öldü öldü. Çocukları dışarı atıvermişler, aldım geldim hatıralarını astım orada duruyorlar işte.
Tek düğme de göster bakayım bir. O,
Oğlu mu la?
Oğlum.
otomatik değil elinde.
Köşede de var abi bir tane.
Dur bakalım, içi dolu değil değil mi la?
Değil değil.
He?
Değil, değil.
Değil.
E ne de dedem?
Elindeki de dedemden kaldı.
Deden tüve mi?
Ha, bu, bu da babamın tüyü bak. İşte.
E dedem o tek.
Bu da tek.
İkisi de vurdu.
Ha, Çitorlu mu? Çift kartal mı?
Aha.
Öyle olmazsa.
Ha, çift kartal. Çift kartal.
Öteki, ötekinin namlusu İngiliz yazıyor ama.
Öbürkü İngiliz namlu mu?
Hı hı.
He, öyle doğru İngilizler. İşte İngiliz.
Bu oğludur. Babamın tüyü oğludur.
Öteki de vurdu da namlusu İngiliz.
Tüven kralı bu.
Otomatik değil bu, tek atar bu.
Aga namlu karıncalanmış azıcık.
Ha, bu da karıncalanmış.
Ya o bir şey silinme diye, bir işte silinme diye onlar.
Güm!
Otomatikten iki kat kuvvetlidir abi.
Bu mu İngiliz namluymuş?
İngiliz şurada yazıyor bak. Şu yanda yazıyor. Bak. İşte bak şurada.
Fransız değil ha. Fransız standını.
Stres Murat da tüyü silgemiş zamanında canım.
E tüfekçi Çavdır'da.
Benim otomatik silah fabrikam vardı la. Sümbül Tüvek Sanayi. üç yüz tane tüvek çıkardık. Ortaklar ayrıldık. Namluyu birimiz, dipçiyi birimiz aldı. <laughs> Matkabı birimiz aldı. Bizde ortaklık yürümeyi Türkiye'de.
O zaman ben de konudan şaş bir kırk kere çiftem vardır. Bir de
Aga. Ha tamam la, ben de çakma huğlu mu diyecektim de yok değil.
yok canım çakmaz ya. Bizim aklımıza yetmiş senedir elimizde ya.
yetmiş yıl oldu mu?
E bu ben el yer, el yer bu
Evet abi. Evet abi. İşte daha önceki kurulan kooperatifler. Çobanın tek tüveği oldu mu tamamdır aga.
Yazı kışlık evimeyim mi?
Her, herkesin vardır tek tüfeği canım. <laughs> Olmam canım tek tüfek.
Senin evde var mı?
Bir sefer atar, başka atmaz.
Seninki tek mi atıyor? He?
E ne diyeyim canım, tek tüfek tek atma mı?
Haftada haftada.
Tek alan Kadir ha. Tek atar ha.
E tek, tek tüfek tek atma mı?
Hani sende kara barut vardı, dolma çakmak mı?
Ya bu da işte tek tüfek. Bir sefer sıkar bitersin bunu.
Dinlenirsin be.
Tabii.
O kar Kadir ha. Hadi gidelim. Kalkalım.
<laughs> Zoba yaktım sıcak oluyor buraya.
Aa, sıcak olmam hiç.
Ayhan Tırak, benim Celil, Mehmet Keskin. Burada bir hafta kaldılar ya.
Burada ha?
Ya tabii ya.
Ne ettiler burada?
Pandemide.
Niye?
Pandemide buraya geldiler bir hafta tatile.
Karantinaya.
Karantinaya burada geçirdiler.
O eğlenmeye gelmiş onlar.
Tabii canım.
İlk yasak çıktığında buradalardı, gitmediler gari. Burada ben baktım. Bir hafta ben baktım.
İyi para eder. Ender tek tüvekler kıymetini bilsin değiller bak. Antika değiller.
Ulan ne edeceğiz biz parayı?
Doğru, parayı köpeğin önüne atıyoruz de.
Ha ne edeceğiz parayı ben ya?
Oğlakları ne zaman emiştireceksin? Hmm.
Salın oynasın oğlum ben. Bana bir büyük bayrak bulun ya. Bayrağı ben şimdi bak bayrak kaldı baksa ya.
Sana bir bayrak bulalım.
Vallahi çadırın bayrağı bitti ya.
Tamam, sana bir bayrak bulalım abi.
Ya direği vardı bak birisi. Bayrak.
Bir, bir bayrak bulalım. Kadir ağa öldün vallahi. Yeme o kadar dedim. Yeme o kadar dedim.
Bir şey yok bende ya.
At.
Ne alıyor bir şey az önce yattın debelendin ha.
Yok ben keyif,
At.
Soda getirin bilmem ne getirin diye.
keyif, keyif yaptım ben onu.
Atlat.
Ne keyif yaptın.
Tabii canım.
Atlat.
Bak,
Oğlakları sal onları.
Bize bir şey olmaz.
bak göbek bile şişti görüyor musun?
Yok yok.
Ne var yemin yesin mi?
Orada değil orada değil sen.
Yesin yesin. Davar yemini. Hadi gidelim.
Ya ya.
Gidelim.
Fırıncıda kalıyor mu?
Ben buradayım yok.
Bugün burada yatacaksın. Helal olsun la.
Valla gelmiştir da.
Evden huzur olmadan buraya gelip yatması lazım aslında.
Bak tava, tava nasıl bak ne git bende de.
Yengeden huzur olmuyor.
Vallahi pantolon yırtıldı.
Murat.
Bahri Esen abi. Yok ayakkabının birini kurtardım aldım bak. Ayakkabının birini aldım gittim. Ben yavaş yavaş toplarım onlar teker teker.
Tavuk bende de var. Tavuk nasıl yumurtluyor? Holuklar bir gel bakalım.
Bakalım bir yumurta var mı orluklarda.
Bir hafta almazsa.
Yok canım ben.
Bir hafta almazsan mı?
Vallahi dünden otuz.
Kaç tavuk var la? otuz tavuk var Kadir abi bak.
Daha, daha yum, yumurtaları gördüysem insan değilim bak.
Gördüm gördüm ben de ben bak.
<laughs> Olan alıştı ona.
Yörük! Vallahi olacak yörük belli oluyor. Olacak yörük belli oluyor. Det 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 det.
Sallıyor bu oğlan.
Valo.
Kalsın kalsın.
Valo.
Kapı kapalı bir şey olmaz.
Tavuklar dünden bari bastı.
Oo, buradan bastı. Hep bir basıyor bunlar ha. E, dört bir tavuk basıyor.
Bu basarlar. Basacaklar var.
La korka basmış ellem adamları.
Yok yok alacağız onları. Tabiyon bastı onlar tabiyon.
Ola Kadir ağa ne diyorsun? Adamlar korka basmış. Anam yumurtaya bak.
Bunda yok.
Bak dün de, dünden bari gelmedim ben buraya. Bak.
Maşallah maşallah.
Bak tavuklar hepsi basacak. Bu hafta basar görüyor musun?
Korka bastır. O da basmış korka. Ne atıyorsun?
Yumurtalar alalım böyle canım.
Bırak gel.
Ta, yumurtalar dün de böyle ya. Tavuklar böyle bastı ya.
Al gel onu.
Bırak
Kaç yumurta lazım sana?
Bana yumurta lazım değil ya, ben Kadir Ağa'dan aldım, problem yok. Sen götür.
Yok sen burada orada ya da yumurta olmaz mı?
Sen götür götür.
Ha?
Buradan yumurta. Benim bu sana kadar ya oradan.
Bizim yumurtamız var. Benim mal yumurtam.
Bak bunlar dağın başında abi yayla.
Poşet var mı bu arabada?
Dağın başında yumurta olmaz.
Poşet var mı bu arabada? Burada.
Zor var benim arabada var.
Al da gel, al da gel. Murat. Arpa veriyorum ben sana. Başka bir şey vermiyorum. Arpa veriyorum.
Yakala yakala.
Oğlan yemem sen yer yumurta ye.
Ne zaman korka bastı bunlar?
Basmıyor abi, basmıyor.
Ha?
Bunları bastırmıyoruz ya.
Bas, basacak yani.
Ha daha basacak.
Basacak ya. Basacak.
Basan yok. Bırak oğlum.
Bunlar basar öyle gibi çıkarılacağım. Havalar kısın da öyle hiç bastırmaz.
Kadir Ağa, adamdan yumurta istemedim, bana yumurta katıyor. Sen gibi yalvarda yalvarda vermeyin.
kırk tane yumurta verdim ben.
Ya tamam verdik, seni bir kere verdin. kırk yılda bir verdin.
İnsaf ya.
Yeter mi?
Yeter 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 aga yeter.
Yeter yeter. Vallahi yeter.
Yeter.
Evet yeter.
Tamam. Tamam. Yeter deyin, poşetin ağzını açıp durursun. Kapat. Hem yeter diyor hem poşetin ağzını açıyor. Al götür eve. Doy.
Ne edeceğim ben yumurtayı orada benim var yumurta.
Doy.
Bende de var kırk tavuk. Nereye lan Muratcan?
Oğlaklarına çıkmıştır o. Çocuk gitti mi dışarı?
Vay!
Lay! Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Durmuş. Hadi görüşürüz.
Sen kalıyor musun Erdan abi?
Ya o gitti. Çabişlere bakacağız.
Nerede?
Orada.
Kimin orada bakacağız abi? Ha evde, evdekilere. Sen geliyor musun?
Oradan, oradan iki tane ayarlandı ya.
İyi tamam gidelim.
Güzel.
Gidelim.
Sen kalıyor musun?
Ben buna yardım ederim.
E hadi bak.
Abi görüşürüz.
Hadi. Muratcan!
Sen de kalıyorsun.
Kalayım abi.
Hadi görüşürüz.
Tabii.